Şimdi de misak ve söz konusuyla ilgili devam edelim hocam. Yani burada e, bütün insanlardan alınan söz vardı. E, şahit tutmuştu Rabbimiz. Ve e, Resullerden, Nebilerden alınan sözler var. İsterseniz öyle devam edelim. Buyurun hocam.
Tabii şimdi burada e, şöyle bir varsayım var biliyorsunuz. İşte e, şeyler, Nebilerin sıfatları anlatılırken bir de ismet sıfatı diye bir şey ortaya koymuş. Allah onları, onları günahtan koruyormuş. E, günahtan korunan bir insan bana nasıl örnek olabilir?
Evet.
Peki Allah hangi ayette var bu? Nereden çıkarıyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'e yüzde yüz aykırı ama bir inanç esası olarak anlatılıyor. Bize çocuklukta ezberledi. Bugün İmam Hatiplerde ezberletiriliyor çocuklara, ilahiyatlerde ezberletiriliyor. Şimdi bakın, onun için Allah kullarını bildiğinden dolayı Allah'ın nebileri ilahlaştırılıyor biliyorsunuz. Yani İsa Aleyhisselam'ı tanrılaştırırlar. Şimdi diyor ki Allah-u Teala Zümer suresinin altmış beş ve altmış altıncı ayetleri, otuz dokuzuncu sure.
Tamam hocam, bakalım.
Diyor ki Allah وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Sana şu kesin olarak vahyedildi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed aleyhisselam. Ve senden öncekilere vahyedildi. Kim bunlar?
Diğer nebiler.
Bütün nebiler Adem'den itibaren. Ne diyor? Le'in eşrakte, hele şirke düş.
Leyahbetanne ameluk.
Leyahbatanne ameluk, bütün yaptığın yanar gider. Eğer bu nebilerin şirke düşme ihtimali olmazsa böyle bir ayet olur mu?
Olmaz tabii ki hocam. Evet.
Peki Allah önceden bunu biliyorduysa böyle bir ayet olur mu? Olur mu? Allah'ın bilgisini yanlış mı çıkaracaklar insanlar? Ne diyorlar? Allah'ın bilgisi senin yapmana engel değil. İyi güzel. O bilgisinin dışında bir şey yapabilir miyim? Yok. O zaman ne oldu?
O zaman bu kitap niye geldi? Bu, bu ayet niye var?
Bu kitap niye geldi? Bu kadar nebiler niye indirildi?
Evet.
Ne gerek vardı? Niye uğraşıyorsun? Niye bana itiraz ediyorsun ki? Sus.
Yok, Allah biliyor da bize göstermek istiyor hocam.
Tövbe estağfurullah. Bize göster. Sanki biz imtihan ediyoruz. Haşa.
<laughs> Tövbe ya. Ya Allah acaba doğru mu biliyor, yanlış mı biliyor?
Bir de zaten ilgili haşa.
Biz onu tövbe yarabbim. Evet, öyle oluyor.
Tövbe. Sanki birine şikayet edeceğiz. Allah haşa. Ve lekad uhiye ileyk ya Muhammed, sana şu kesin olarak vahyedildi diyor. Ve ilellezine min kablik, senden önceki nebilere de le ineşrekte le yahbatanne ameluk. Hele şirke düş, bütün yaptığın yok olur gider. Şimdi şirk günahı bizim için en büyük değil mi? Az, e, reklamlardan önce konuştuk.
Evet.
E, şeyde her insan için Allah-u Teala aynı ifadeyi kullanmıyor mu? Ev tekulu innema eşreke abâuna min kabluk.
Ev tekulu innema innema
Ha, ev tekulu tamam. Ha, tamam tamam o muhatap tamam doğru. Ev tekulu da şöyle şöyle diyebilirsiniz. Babalarımız şirke düştü. Çünkü asıl en büyük günah şirk. Yani Allah'ı ikinci sıraya koyması suçudur. Ben ben beş abdestliyim, namazlıyım ama e, kredi geldi ne yapayım, şey yapamam. Olmaz öyle şey. Allah ne emrediyorsa beyler.
evet.
Sen menfaatinle Allah'ın emirleri arasındaki tercihten imtihan ediliyor. Bilgi imtihanı yok. Bilgi imtihanı olsa benim kafamda ne var, içimde ne var Allah onu gayet iyi biliyor. Ama o bilgiyi nasıl kullanacağım meselesidir o.
Bilgi imtihanı olsa e, iblis de doğru yolun üzerinde oturacağını söylüyor. Doğru yolu o da biliyor hocam.
Yani o bilmez mi? Tabii ki biliyor iblis.
Şimdi diyor ki Allahü Teala, sana ve senden öncekilere şu kesin olarak vahyedildi. Hele şirke düş, bütün yaptığın yok olur. Ve le tekûnenne minel hâsirin, kaybedenlerden olursun kesinlikle diyor Allah.
Kaybeder.
Dalga mı geçiyor Cenab-ı Hak bizimle haşa? Belillâhe fa'bud. Yalnız Allah'a kul ol. Bu bütün nebilere verilen şey.
Evet.
Ve kun mineşşâkirin. Şükredenlerden ol. İnsan suresinde ne okudu? Ne okuduk?
E, imma şakiren, ev imma kefura.
İmma şakiren ev kefura.
Ve, ve imma kefura. Ev imma kefura.
İnne hedeynahu sebil imma şakiren ve imma kefura.
Ve imma kefura.
Tamam. Onu yola yönlendirdik. Şükredici ya da nankör.
Hı hı.
Nebilerine diyor mutlaka diyor şükredici ol.